Kümesinin elemanları kullanarak 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Evet. 1, 2, 3 basamak yazıyorsun. Her zaman öncelik birler basamağıdır. Pardon, yüzler basamağı. Yüzler basamağı ne olamaz? 0 olamaz. Zaten 0 yok. O zaman altına gelebilecek sayılar yazıyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç farklı sayı gelir? 5. Buraya kaç tane gelir? Aynı şekilde 5. Buraya 5. 5 kere 3. 5 çarpı 5 çarpı 5'ten 125 tane bu rakamları kullanarak 3 basamaklı sayı yazılabilir. Tamam. Rakamları farklı kaç farklı doğal sayı? Buraya 1, 2, 3, 4, 5. Geriye kalan 4, geriye kalan 3. 5 çarpı 4 çarpı 3. 5 çarpı 4 çarpı 3'ten 60 farklı sayı yazılır. 3 basamaklı kaç farklı çift sayı? Önce şartım ne? Çift olacak. Buraya 2 ya da 4 gelir. 2 tane. Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. O zaman buraya hangisi gelir? 5 tane gelebilir. Buraya kaç tane gelebilir? 5 tane gelebilir. Her biri gelebilir. 25, 50 tane çift sayı var. 125 tane sayı var. 50 çift, geri kalanı tek. 3 basamaklı rakamları farklı kaç farklı tek doğal sayı? Rakamları farklı diyor. Buraya 1, 3, 5 geldi. Herhangi birisi geldi. 3 tane durum var. Doğru mu? Şunu yazdık geriye. 4, 3, 2, 1 kaldı. 5'i yazamayacağım için. Geriye kaldı. Böyle yazıyorum altına. Geriye kaldı 4. Geriye kaldı 3. 4 kere 9, 36. Anlaşıldı? 400'den büyük 3 basamaklı kaç doğal sayı yazar? 400'den büyük. Buraya ne gelebilir? 4 ya da 5 gelebilir. 2 tane. Buraya geri kalan, yok geri kalan demiyor. Rakamları farklı dememiş. 5 tane. Buraya kaldı 5 tane. Değil mi?
50.
50 tane 400'den büyük sayı gelebilir. 411, 412, 413, 414, 415 rakamları farklı demediği için bu şekilde yapıyorsun. Gelelim sorularına. Kaç farklı doğal sayı yazılabilir? 1, 2, 3, 4 basamak. Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. Buraya kaç sayı gelir? 6. Buraya 6. Buraya 6. Buraya 6. 6 üzeri 4 tane sayı gelebilir. 1, 3, 5, 7, 9 kümesinin elemanları kullanır. 3 basamaklı. Rakamları farklı kaç farklı doğal sayı? Rakamları farklı demiş. Buraya 5 tane. Geriye kaldı
4.
4. Geriye kaldı 3. 60 tane sayı yazılabilir. 0'ı kullanmadı burada. Bir sonrakinde 0 kullanacağız. Kümesin elemanları kullanarak 3 basamaklı kaç farklı çift doğal sayı yazılır? Buraya 4 gelir, 6 gelir, 8 gelir. 3 tane. Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. O zaman buraya 5 tane, buraya 5 tane, 75 tane çift sayı yazılır. 500'den büyük 3 basamaklı rakamları farklı kaç doğal sayı?
İlk 4 farklı şey gelebilir ilk arasında.
500'den büyük demiş. Buraya 5 gelir, 7 gelir, 8 gelir, 9 gelir. 4 durum var. Rakamları farklı için geriye kaldı diyoruz. Geriye kaldı.
2.
Bir tanesini kullandık. 1, 2, 3, 4, 5.
Ha, şey. Evet, 5.
Geriye kaldı 4.
4.
5 kere 4 20. 20 kere 4 80 tane ne yazılır? 500'den büyük yazılır. Her biri bak ne yazarsam yazayım 5 ile başladığı için 500'den büyüktür. Tamam.